Onu biraz sütle açıyorum. Şöyle. Bu böyle hazır duruyor burada. Sütün sıcaklığını şöyle ayarlıyorum. Elimi yıkadım. Küçük parmağımı sokuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekize kadar dayanması lazım. Daha fazla dayandıramıyorum. Bu e, mayalama sıcaklığına gelmiş demektir. Bu arada ben süte içimden güzel dileklerimi de yolluyorum. Güzel bir yoğurt olmasını da söylüyorum. <laughs> Yani içine sevgi katıyorum, onu da söyleyeyim. Birer yemek kaşığı koymamız yeterli. Şöyle bir buçuk yaptım. Sonra güzelce karıştırıyoruz. Kaynattığımız kapakları,
Kapaklar kaynayacak.
kapaklar kaynayacak, steril olması önemli kapakların. Çünkü vakumlanmaz başka türlü. Vakumlansa da dayanmaz. Güzelce kapatıp ters çevirdikten sonra ben fırına koyuyorum. Sarmaya falan hiç gerek yok. Bu şekilde fırının içine yerleştirirseniz, manda sütü olduğu için bunun bir yedi saat falan mayalanması gerekiyor. Hiç ellemiyorsunuz. Kapağını kapatıyorsunuz. yedi saat sonra açıp dolaba koyuyorsunuz. <laughs> Bir gün sonra da tüketiyorsunuz. Vakumda olduğu için de asla ekşimez. Açtığınız zaman mayaladığınız ki tazeliği bulursunuz.